Ramo! Ramo! Oğlum iyi misin? Hasan! Doğan! Şahin! Ramo'yu vurmuşlar, ambulans çağırın!
Hayırdır İsmail emmi, hayırdır ya?
Ben dama gidiyorum. 3 kişi benimle gelsin. Geleni indirin.
Sibel? Hayırdır burada bu saatte? Bir şey mi oldu?
Ramo oğlum iyi misin? Oğlum! Oğlum! Her kimse yok mu lan?
Ben varım amca. Ne oldu? Vay! Vay vay. Sibel'e bak sen. Fişi takmış. Fişi takmış ama bitirmemiş işi. Ne de olsa kocasına kıyamamış.
Lan ben senin!
Taklacı! Taklacı iyi misin? Vur şunu yürü. Çık. Anne ne yapıyorsun? Gir içeri. Amca! Amca!
Afet iyi! İyi misin kızım?
Ben iyiyim Hasan. Kim bunlar kim?
Ne bileyim ben. Amca ulan ateş! Ulan!
Bu arada kusura bakma kardeş. Her geldiğimde birinizin canını alacağım dediydim ya. Sözümü tutamadım. Artık vaktim yok. Gelmişken topluca alacağım canınızı. Hadi bakalım.
Ceyhan! Ramo! Ramo! Ramo iyi misin kardeş?
Boz. Amcam yaşıyor, bir şey yap. Boz çabuk.
Ramo. Buraya kadarmış. Ramo. Asla. Asla. Vazgeçme.
İsa! Bırak, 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 bırak. Bırak, bırak, bırak. Aç, aç, rahat bırak.
Ana kurban olayım yapma ana.
Bırak. O bunalır o. O bunalır, nefes alamaz o. Kapatmayın yüzünü.
Ay bizi bırakıp da nerelere gidiyor Niso?
Hadi annem.
Nereye gidiyor Niso?
Afet. Çocukları içeri götür. Afet.
Musti, Aptik, gelin benimle. Gir. Hiç huyu değildi. Gecenin bir vakti kalktı. Dedi ben daraldım. Bir hava alayım dedi. Çıktı gitti. Demek eceli çağırmış. İso eceli çağırmış.
Haydi anne haydi. Annem haydi haydi.
Gel.
Elleme geçsin Neriman. Bırak geçsin. Bak, bu yaşıma geldim daha görmedim ölümü durduran. Sen de yapaman. Gücün yetmez. Bizim kaderimiz aynıymış. Neyleyelim? İki kardeşe vardık. Onlar da göçüp gitti. Bize çocuklar bıraktılar. Onlara sahip çıkacağız. Çıkacağız ki aynı kaderi yaşamasınlar.
Abla. Abla.
Ortalık iyice karıştı. Göz gözü görmüyordur şimdi. Zamanı geldi. Ceyhan Ramo yaralandı diyor. Bul, icabına bak. Hata istemiyorum.
Hı hı, tamam.
Allah Allah.
Alo.
Alo. Cavidan kızım, ben sabahtan beri bizimkileri arıyorum. Kimse açmıyor ya. Baksana bir şey mi oldu şunlara?
Ne diyeyim ki ben sana şimdi Fatoş?
Nasıl ne diyeyim? Ne demek o Cavidan? Bir şey söylesene, sen niye ağlıyorsun?
Vallahi bilmiyorum Fatoş. Kimse hiçbir şey bilmiyor. Amcan, abin Ramo vurulmuş diyorlar. Alo. Fatoş. Fatoş. Alo. Fatoş.
Hasan abim biz niye duruyor? Gidek bir şey yapak abi, biz niye duruyor?
Arap gözünü seveyim dur. Yapma.
Hala dur diyor ya. Evimizi bastılar Emel, evimizi. İsmail amcayı vurdular. Ramo abim. Taklacı, tanker, bücür. Abim Allah'ını severim, biz niye duruyor ya?
Sabırlı ol. İlk önce yaralarımızı saralım. Ondan sonra hepsinin icabına bakacağız. Sen şimdi hastaneye git, başlarında dur. Hemen.
Ramo'ya ne oldu acaba?
Başka yaralı var mı?
Bilmiyorum.
Allah yardımcısı olsun.
Böyle sürmeyecek bu.
Kızım hayırdır?
Bizim eve saldırı olmuş. Abimle amcam vurulmuş. Benim eve gitmem lazım.
Dua edin de Ramo ölmüş olsun. Yoksa hiçbiriniz elimden kurtulamazsınız.
Hasta yakınları koridoru boşaltsın lütfen. Böyle kalabalık olursa müdahale edemeyiz. Koridorda sadece yaralılar kalsın.
Geçmiş olsun kardeş.
Eyvallah kardeş.
Allah rahmet eylesin. Çok ölen var.
Eyvallah.
Ramo abimiz sağdır inşallah.
Hayırdır kardeş, sen kimsin? Ramo abimi niye soruyorsun?
Hiç ya öyle merak ettim. Geçmiş olsun. Öyle duyduk olaylar vuruldu falan.
La oğlum sen bir dur. Sen kimsin oğlum? Gel la buraya. Kimsin? Gel la buraya. Arap koştu oğlum.
Kimi diyorlar?
Arap kardeş koşmuş şerefsiz Ramo abimin peşine.
Gel lan buraya. Sen nereye kaçıyorsun lan? Ne kaçması kardeş? Sen beni çok yanlış anladın. Yapma ya.
He.
Anlat doğrusunu da bilek kardeş. Sen ne yapıyorsun burada?
Hop hop. Ne oluyor? Kim bu?
Ben de onu merak ediyorum. Ramo abimi sorup duruyormuş içeride.
Vuruldu dediler. Gelip bir bakayım dedim abime.
Sen nereden tanıyorsun lan Ramo'yu?
Ramo abimi tanımayan mı var Adana'da? Üzüldüm kardeş. Gelip bir ziyaret edeyim dedim abime.
Ulan ben senin gelmişini geçmiş.
Tamam tamam tamam. Tamam bırak gitsin. Ben hallederim. Tamam hallederim. Kusura bakma. Olaylardan dolayı herkes gergin biraz. Senin adın ne?
Şevket.
Ha. Şevket kardeş. Şimdi sana bir soru soracağım. Eğer cevabını beğenmezsem o belindeki silahı alıp kafana sıkacağım.
Abi ben şimdi yani...
Şevket, seni kim gönderdi?
Efendim Şevket. Buldun mu Ramo'yu? Hadi buldum de. Yok demek ha. E nereye gitti bu adam? Hastanede yok, mahallede yok. Yerin dibine mi girdi Şevket? Sana ne oğlum Ceyhan'ın yerinden? Niye sordun sen şimdi Ceyhan'ın yerini? Sana mı kaldı? Tamam hadi işine bak. İşine bak Şevket, tamam. Süleyman Ağa.
Dedem her şeyi biliyor Halef. Ne olduysa anlat.
Ha. İyi. Ramo yaralı, öldü mü kaldı mı bilmiyorum. İsmail öldü. Adamlarından da bayağı birkaçını.
Gördün mü Halef? El adamıyla iş tutarsan öyle elinde kalır işte.
Ama önümüze taş koyulursa mecbur etrafından dolaşacağız Süleyman Ağa. Ramo hak etti, karşılığını aldı. Cana can haktır. Öyle Cengiz Bey'i öldürdüm diye etrafta gerine gerine dolaşamayacak artık. Yaşıyorsa tabii.
Duyan da Ramo senin babanı öldürdü sanır. Oysa senin hiç baban olmadı. Hiç olmadı. Çünkü sen bir...
Ha işte adam arıyor. Soracaktır şimdi bu işin arkasında kim var diye. Ne diyeyim?
Benim adıma verin. Diyeceğim ama ucu size de dokunur.
Öyle ya. Neticede benim adamımsın. Alo. Haberim oldu maalesef. Tamam. Nereye geleyim? Anladım. Hulusi sen arabayı hazırla oğlum. Sen de içeri geç. Dönünce bu mevzuyu konuşacağız.